Selamlar, yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün herhalde FIFA yirmi ikinin son swap tokenlarını konuşacağız. Bayağı büyük bir swap token geliyor. Summer Swap demişler. Geçen sene biliyorsunuz böyle pembe kartlar gelmişti Summer tarzında. Yeşiller falan vardı. Böyle seksen beş on açıyorduk falan. Muhtemelen artık o promoların başlangıç dönemlerine girdik diye düşünüyorum. Yani hem oyunun birazcık fazla keyifli olmadığı hem de çok fazla paket açıp biraz da oradan keyif aldığımız, hani gameplay dışında paketlere daha çok yöneldiğimiz bir dönem geliyor. Ve bu dönemin muhtemelen ilk adımını atıyoruz Summer Swap'la. Summer Swap'ta önümüzde böyle kırk tane şeyin alınabileceği bir e, listemiz var ve toplamda tam olarak elli tane token gelmesi bekleniyor. elli tane token gerçekten çok büyük bir rakam. Yani bugüne kadar gördüğümüz bütün swap'larda maksimum yirmi beş geliyordu. Yani iki swap token'ın birleşimi gibi düşünebiliriz bunu ve ödüller bayağı güzel. Burada neler almamız gerektiğini, işte ne yapabiliriz, neler mantıklı, aslında bazıları tuzak, hangileri tuzak, bunları konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup e, hem de bir videoya like atarsanız bana destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. Hemen geçelim ödüllere. Ödüllere geçtiğimizde önümüzde artık fix dediğimiz böyle <laughs> her tokenlarda aldığımız seksen iki, seksen üç, seksen dört ve seksen beş paketleri var. Bu sene bunları inanılmaz şansını düşürmüşler. Zaten artık Twitter'da, YouTube yorumlarında abi hiçbir şey gelmedi gibi çok fazla yorumda gördüğümden anlıyorum. Geçen sene iki tane toty, üç tane toty çıkarttığımız falan olmuştu. Bayağı iyiydi. Ama bu sene bu kadar iyi değil. Ama yine de baktığınızda hani beş tane token'a e, atıyorum seksen beşin hepsi yirmi tane seksen beş gelse yine fiyat bandına baktığınızda hep anlatıyorum iki yüz K, üç yüz K atıyorum yani bu civarlarda bir para elde etmiş oluyorsunuz kart değeri olarak. Ee, ve bir S B C yapacaksanız ki işte yok Shapeshifter garantili, bilmem ne ikon garantili, işte Moment Speak falan, bunları yaparken size avantajı olduğu için her zaman seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen beş kaçsa bunları almak en mantıklı seçimler. O yüzden ben burada hani belki seksen ikiyi dışarıda tutabiliriz ya da bir tane eksiğimiz varsa alabiliriz ama seksen üç, seksen dört, seksen beşi kesinlikle alınanlar listemde tutuyorum. Yine en son ne almamız gerekiyor, ben ne alacağım tercihini size söyleyeceğim. dört tane token'a Moment Schmeichel veriyor. Hani bir kaleci ihtiyacınız varsa düşünebilirsiniz ama benim genel olarak Schmeichel'la ilgili hani böyle iyi bir yorumum hiç olmadı. Herhangi birinden de Schmeichel çok iyi dediğini görmedim. Karşıma geldiğinde çok ekstra bir kurtarış yapmadı. Hani dört token'ınızı bunu harcayacağınızda zaten herhangi bir kaleci alabilirsiniz. Bütün T O T S kalecileri de seksen K, yüz K. Hani o yüzden burada token'ınızı harcamanın mantıklı olmadığını düşünüyorum. Bundan sonra ilk olarak yedi token'da Shapeshifter Player Pick geliyor. Ee, üç tanenin bir tanesini seçiyoruz. Yani yedi token'a bunu almak çok mantıklı değil. Neden diyeceksiniz? Hani Shapeshifter'larda doksan üç üzerini listeliyorum. Hani burada bile sadece doksan üç üzerinde bile hani Juste, e, Kalulu, yani Kalulu iki yüz K gözüküyor ama hani şu defans olarak çok ekstra bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ve yeni tokenlar geliyor. E, özür dilerim. Shapeshifter'ın ikinci takımı geliyor ve burada işte Blind'dı, işte Everton'dı. Bunların hepsinin, Arnautovic, hepsinin gelebileceği bir e, pick bu. Otomatikman hani bunun çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden kesinlikle yediyi almamanızı tavsiye ederim. Yani böyle Çok token'ınız elinizde kaldığını varsayarsak hep seksen üç seksen beşe gitmenizi söyleyebilirim. Ha, tabii şöyle de bir şey var. elli tane token'ın hepsini kasmayabilirsiniz. Sizin seçiminiz. Ben hepsini alacakmışsınız gibi yorumluyorum. İsterseniz daha az alıp hani mantıklı gelene de gidebilirsiniz. E, dokuz tane de doksan bir artı F X T O T S Player Pick'imiz var. Bunu e, zaten şu anda görevler olarak geliyor. Yani biz S B C olarak işte doksan üç artı alıyoruz ki doksan üç artıdan bile ne kadar kötü attığını biliyorsunuz. Yani çoğu kişi dört tane kaleci, üç tane kaleci, abuk subuk kartlar, payetler, talibalar, bir sürü şeyler aldık. Ee, bu ayrıyetten hani V L ödüllerinde de ulaştığımız paket şu anda. doksan bir artı F X paketi. Ee, kırmızı piklerden alıyoruz biliyorsunuz. O yüzden çok ekstra bir yeni bir şey değil ve ben kesinlikle bunu almanızı tavsiye etmem size. Hiç gerek yok. Yani şu ilk üç e, paketler dışındaki seçenekleri kesinlikle eliyoruz öncelikle. onda tabii <laughs> çok belalı bir Kimpembe kartı var. Muhtemelen defans gelmeyecektir ve ayrıca yirmi yedi token'a da doksan beş ratingli versiyonu geliyor ki yani bu da inanılmaz iyi duruyor. Ee, buradan sonraki oyuncuların hepsini tekte bir yorumlayalım bence. Ya on token'a alınanı pek iyi durmuyor açıkçası. Yani yine iyidir ama oyunun bu evresinde milyon tane bu tarz kartımız var. Gerek yok. Kimpembe'nin ben U C R'sini de oynamıştım. Hani böyle gold'u gibi bir etki yaratmıyor demiştim. Komik ama öyle. O yüzden bu karta yönelmenizi tavsiye etmem. Yani ona bunu alacağınıza beş üçe ikiye bunu alsanız çok daha verimli olur sizin için. Cafu'ya gelince oyunun bence en iyi e, sağ beki. Kesinlikle ben çok verimli görüyorum. Defansı da iyi, ofansı da iyi, pası da iyi, kesmesi de iyi. Her yönüyle tamamlayıcı bir kart. Tabii ki milyon tane sağ bek var yine. T O S dönemine girdik. Shapeshifter'ı geldi. Her şey var. Hani onların dışında illa ben ikonla çok iyi bağlıyorum kadromuzu derseniz şüphesiz yirmi token'a değebilir gibi düşünüyorum bunu. yirmi yedi token'da Kimpembe kartıysa buradaki özellikleri çok yakın geldiğini varsayarsak muhtemelen e, çok ekstra bir kart olacaktır. Ölümcül olacaktır. O yüzden e, defansta işte Marquinhos'u mu bağlayayım ya da işte Donnarumma ile linkleyeyim falan gibi bu tarz düşünceleriniz varsa Kimpembe'nin ben e, çok mantıklı olacağını düşünüyorum burada. otuz üç token'da Ronaldinho var. Yani Ronaldinho'nun e, Moments'ıyla Prime arasında çok büyük bir fark yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Tabii ki burada Moments'ı olsa ben yaklaşık üç aydır kullanıyorum. Çok keyifli bir kart ama Prime'ının da çok verimli olduğunu düşünüyorum. Eğer ki e, FIFA'da böyle çok ekstra coin'lere ulaşmadıysanız ve Ronaldinho ile oynamak istiyorsanız ki çok keyifli bir kart. İnanılmaz keyifli bir kart. Hani böyle e, game changer diyemeyiz. Böyle inanılmaz bitirmiyor etmiyor ama oynayışı çok keyifli. Ve ben Ronaldinho ile oynayacağım diyorsanız burada otuz üç tane token'ı biriktirin. ellide otuz üç ile bu Ronaldinho'yu alın. Kesinlikle bu zevki tatmanızı tavsiye ederim size. kırk token'a ise Zidane var. Maalesef yani ben inanılmaz Zidane seven biriyim ama oyun içinde çok keyifli bir kart değil maalesef. Ve kırk tane token verip de bunu aldığınızda muhtemelen kadronuza koyduğunuzda böyle çok verim almazsınız diye düşünüyorum. O yüzden Zidane'ı da Zidane, Schmeichel ve bu ufak Kimpembe'yi kadronuza koymanızı tavsiye etmem burada. Siz de bu e, oyunculardan hangilerini denediyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Abi bu daha iyiydi. Aslında ben Zidane'ı çok sevdiğim gibi hem de alacaklara fikir olmuş olur. Yorumlara da bekliyorum sizi. on beş tane token'la alabileceğimiz doksan üç artı Shapeshifter player pick'imiz var.
beş tane oyuncu arasından seçiyoruz. Herhalde pickler arasında ilk mantıklı gelecek seçeneklerden biri bu olacaktır. Neden diyeceksiniz? Şurada ikinci takım geldi. Bu arada Shapeshifter'ın üçüncü ve dördüncü takımı olacak. Ve biz bu on beş token'ı aldığımızda üçüncü takımda girmiş olabilir. Onu da pay biçin düşünün derim. E, hata olmaması açısından. Şimdi doksan üç ve üzerinde Pereira, Emrecan, Tierney, Corona, Silas, Şaravi, hani Adama Traore diye gidiyor. Hani çok çok aşırı kötü kartlar yok açıkçası. Hani Pereira ile Emrecan'ı linklemek birazcık zor olduğu için kötü olabilir. E, bir C B'de Tierney'i ne yapacaksınız deriz. Hani bunların linkleri de kötü ama hani beş oyuncu seçimi olacağı için burayı ve hani şuradaki kartları doksan üç üzeri baktığımızda işte Juste'yi kötü sayarsak hani An, e, Kalulu, Robertson, işte Grealish, Atal, Spinazzola yani kötü gözükmüyor. Böyle baktığımızda bu doksan üç artı pikten hani iyi bir şey çekme olasılığınız hani üç tane çöp bile gelse iki tane ortalama kart gelebilir ki Shapeshifter kartlarının kötüleri bile Saint Juste falan tarzı değil de atıyorum Robertson tarzı kötüleri bile e, oynayabilecek bir seviyede. Onları e, kadronuza göre yorumlayıp bu seçenek doksan üç artı fena değil. on beş token'ı alınabilecek bir seçenek. Eğer ki çok aşırı token toplamayacaksanız bunu alıp seksen beşlerle toplayabilirsiniz. on yedi token'a geldiğimizde doksan beş artı F X T O S paketimiz var. Ee, burada şöyle doksan beşleri listedim ben size. Yani Pareya'sı, e, <laughs> işte nasıl diyeyim size burada işte Oscar bile aynı şeye geliyor. Koulibaly seksen sekiz K'ya düştü, artık ona geliyor. İşte Courtois ve bütün kaleciler, Neuer, e, Haaland, Alisson, Ruben Dias, e, Hugo Lloris gibi çok fazla Immobile, Vlahovic, Berardi bunları bile bunun içine katabileceğimiz beşten altıdan fazla e, kötü oyuncu var. on yedi piki buna vereceğinize ben sizin yerinizde olsam gidip otuz taneye bunu biriktiririm. İlk hedef olarak bunu koyarım kendime. Ben kendimde ilk düşündüğüm şey bunu almak. Çünkü şöyle bir şey var. doksan altı ve üzeri dediğimizde bakın şurada bir listeyi bitirdiğimizde Dybala'dan yukarıya çöp kartları sayıyorum. Immobile bir, Vlahovic iki, Berardi üç. Kesinlikle oynamayacak kartlardan bahsediyorum bu arada. üç tane. Hani bunlar çoğu kadroda asla oynamaz. Van Dijk hani gereksiz deriz. K D B gereksiz deriz. beş. Hani K D B bile oynar da hani gereksiz diyorum yine. Suarez kesinlikle oynar, bu seneki kartı güzel. beş. Modric kesinlikle oynar. Lewandowski ile altı. E, Kimmich ile yedi. Yani toplasanız da çok zorladım. Hani beş tane kesin lose var da yedi tane kötü kart var. Ve siz burada bu pikte beş tane seçiyorsunuz. Yani o kadar kart arasında yedi tanenin beşini de çekerseniz zaten <laughs> artık çok şanslısınız demektir. Bırakalım gitsin mantığı. O yüzden bu pik bence buranın en önemli pikidir. Bunu almaktansa bunu alırım. Bunda muhtemelen üç tane kaleci falan çekeceksiniz. Yanına Alisson'un yanına işte Oscar Moscar gelecek. Kötü olacak diye düşünüyorum. yirmi üçte de doksan beş artı Shapeshifter var ki yani şöyle doksan beş üzerine baktığınızda bakın Silas, Şaravi, Traore, Werner, Ramos, Marcelo, Ronaldo hepsi oynar. Burada baktığımızda ise Grealish, Atal, Spinazzola, Aubameyang, Davies, Hazard, Heung-min Son, Messi. Yani doksan beş artısı gayet mantıklı duruyor. Eğer ki hani ben artık T O T S değil de Shapeshifter'dan yürüyeceğim diyorsanız e, bu Shapeshifter paket piki de gayet mantıklı düşünebilirsiniz. doksan iki artı Moments Player Pick, yani doksan iki artılar falan Moments'ta çok önemli olduğunu düşünmüyorum. O yüzden ben bu Moments Player Pick'leri Kesinlikle dışarı atıyorum. Çünkü artık Pele, Ronaldo, e, işte Cruyff, Ronaldinho, yani beş altı tane kart kaldı oynatabileceğiniz. Shapeshifter'ları görüyorsunuz. Her şey doksan beş üzerinde. Artık ikonlar sadece linklemek için etkili. O mantıkla baktığınızda bence buradaki ikon paketlerine gitmeyin, picklerine gitmeyin diye düşünüyorum. E, o yüzden ana, yani şöyle ikiye böleceğim sonlandırmadan önce. Ana pickler olarak T O Ts'lara gitmek istiyorsak e, otuz token'a bunu, Shapeshifter'a gitmek istiyorsak yirmi üç token'a bunu ana hedefimiz olarak koymalıyız. Ben T O Ts'u koyacağım kendimce. Siz Shapeshifter'ı da koyabilirsiniz. otuza bunu aldıktan sonra e, veya bunu aldıktan sonra ilk hedefim benim yine bu beş üç ikiyi almak olacaktır. Yani on token daha ekleyeceğiz ve kırk token'a ulaşacağız. kırk token'a geldiğimizde muhtemelen ben burada Shapeshifter Player Pick'i alıp geçerim. Yani otuz, seksen beş, seksen dört, seksen üç ve Shapeshifter'la tamamlarım. Hepsini alırsam şu yedi pick'i belki sallayabiliriz bile. elli taneyi toplamak çok zor olacağı için. İlk seçeneğim bu olacak. Yani ilk buna gideceğim. İkinci seçenek olarak da size bir seçeneği de bu olarak sunacağım. yirmi üçe bunu aldığınızda seçenek olarak yanında şu on yediliği verebiliyorum. İlla bütün Shapeshifter'lara gideceğim diyorsak da bunu alabiliyoruz. Yani otuz sekiz veya kırk token'a ulaşıyoruz. Bunları aldığınızda burada da tamamını toplamanız gerekiyor. beş üç ikiden elli token veya kırk sekiz token'a geliyorsunuz ve bütün hepsini almış oluyorsunuz. Oyuncu almayacak ve piklere yönelecekseniz seçimlerimiz bunlar olacak. Ee, güzel bir T O T swap olacak diye düşünüyorum. Oyunun artık bence son swap biriktirişi olur. İnşallah çok zor görevler gelmez ve keyifli geçiririz bu dönemi de. Artık FIFA'dan birazcık sıkıldığınızı da biliyorum. Hepimiz birazcık sıkıldık özellikle gameplay'den ama en azından pick açmak, paket açmak, bunları yayında birlikte paylaşmak keyifli hala. Oralara bekliyorum sizi. Twitch'ten, Twitter'dan takip etmeyi unutmayın beni. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de alacağınız seçenekleri alta yorumlara atarsanız e, birlikte değerlendiririz hem de böyle bir etkileşimde oluruz. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.